Başka bir kas geliştirmemiz gerekiyor. İşletme bu kası nasıl geliştirir? Bunu sosyal bilimlerde, örneğin biz artık sosyoloji, psikoloji, pazarlamanın ve iletişimin ana bilim dalları, buna nöroloji de eklenmiş durumda. Ben felsefeyi, tarihi hepsini bir insan bilimleri ve sosyal bilimler perspektifinden okuyan bir yapıda değilse işletme, burada yaratıcı bir performans gösterme şansı kalmıyor. O zaman birinci kural, pazarlama nedir sorusunda bilgiye dayalı, bu bilgiyi yaratıcı yorumlama becerisini arttıran bir yönetim kültürüdür. Bakın büyük, küçük, orta, ölçekle sınırlı bir şey demiyorum. Küçük bir dükkan da açsak bir e, çarşıda, orada bile bu kasları gelişmiş esnaf başarılı olur. Dolayısıyla bu okuma yeteneğini tartışmaya açmamız gerekiyor. Bu içgörüyü nasıl geliştireceğiz ve bunu yaparken iletişim büyüsünü nasıl yaratacağız?
Programın tamamını YouTube Markan Kadar Konuş kanalından izleyebilir, Spotify Markan Kadar Konuş kanalından podcast olarak dinleyebilirsiniz. Instagram, LinkedIn ve Facebook'ta Markan Kadar Konuş hesaplarından yayınları takip edebilirsiniz.